BALselona takımıyla birlikteyiz. Kaptan Ataberk. Ataberk, farklı bir skor, net bir galibiyet, neler söylemek istersin?
Aa, uzun süredir maç yapmıyorduk. Belki beş aydır. En son çıktığımız maç playoff yarı finaliydi. Onda da yenilmiştik. Ben yoktum. Ee, en son geçen yıl bu takımla dört dört, yok, dört iki yenilmiştik. Bu yıl yedi iki yendik. Bu yıl daha iyiyiz, daha iddialıyız. Zamanımız yok. Zamanımız olsa bu yıl final, final oynayacağımızı iddaa edebilirdim ama edemiyorum. Sözü Cem'e bırakıyorum.
Teşekkürler Ataberk. Evet Cem, sen neler söylemek istersin?
Ee, öncelikle rakipbul'u çok özlemişiz takımca. Uzun bir aradan sonra maç yapmak mutlu etti. Uzun bir aradan sonra e, güzel bir galibiyet oldu. Geçen sene yenilmiştik ama geliştir geliştirdik kendimizi. Aslı'ya bir galibiyet sözüm vardı. Onu tuttuğumuz için mutluyum. Onu çok seviyorum.
Teşekkürler. Evet, son olarak
Ee, mesela
kimle beraberiz? Öncelikle kendini tanıtır mısın?
evet, Fatih Efe Yılmaz ben.
Evet Fatih.
İyi bir başlangıç yaptık rakipbul'a. Ee, Çok iyi bir takımız. Bunu da bu maçta gösterdik. Playoff'a kadar gitmeyi inan gideceğimize inanıyoruz ve inşallah final oynarız. Ve de ve okul başkanlığında olarak oylar turuncuya.
Turuncuya.
Herkese
Oylar turuncuya.
Evet, oylar turuncuya. Buradan bize seslenelim. Teşekkürler arkadaşlar.
Vaatlerimiz boş değil arkadaşlar.
Başarılar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Manga gelecek.